Anavarza Amfiteyatro. Yarım daire şeklindeki yükselen tepelerin ön yüzü stadyum gibi kullanılmış tribün bölümü. Ve orta yerde dairesel bir alan var. Burası amfiteyatro. Amfiteyatronun bulunduğu yer beş bin kişi veya yedi bin kişi veya on bin kişi alabilir ama çevredeki dağın eteğini de dikkat alırsak oradaki insanlarla beraber bu sayı yirmi otuz bin hatta kırk bin kişiye ulaşabilir. Dağların yüzü kesilmiş, oturak yerler yapılmış. Anavarza Amfitiyatrosu. Burası arena diye kullanıldı. Nice gladyatörlerin veya sporcuların kıran kırana rakibini yenmek için çalıştığı yer. yirmi beş Ağustos iki bin on dokuz tarihi günlerden pazar. Anavarza Amfitiyatrosu böyle.